Yedinci soru. Grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada değerler vererek şıkları elemeye çalışalım. Önce sıfıra bir noktasından yararlanıyorum. Yani bu noktada x yerine sıfır verdiğimde y'nin bir gelmesi gerekiyor. A şıkkında başlıyorum. X yerine sıfır verdim. Sinüs sıfırın değeri sıfırdır. bir artı sıfırdan bir gelir. A şıkkı olur. B'ye bakıyorum. X yerine sıfır verdim. Kosinüs sıfırın değeri birdir. bir, bir daha iki. Ama bir olması gerekiyor sonucun. B şıkkı elendi. D şıkkına baktım. Hemen altındaki şık. X yerine sıfır verdim. Kosinüs sıfır birdir. bir, bir daha iki elendi. C şıkkına baktım. X yerine sıfır verince kosinüs sıfır birdir. birden bir çıktı. Burası da sıfır oldu. C şıkkı da elendi. Şimdi A şıkkında bir artı sinüs pi çarpı x var. E şıkkında da bir artı sinüs pi çarpı x bölü dört var. Şimdi x yerine iki yazıyorum. X yerine iki yazdığım zaman A şıkkında sinüs iki pi oldu. Değeri sıfırdır. bir ile sıfır topladım. Sonuç bir geldi ama x yerine iki yazınca sonuç da iki çıkıyormuş. A'yı eledim. Geriye E kaldı ama E'ye de bakalım. X yerine iki yazdım. iki pi bölü dört pi bölü ikiye eşittir. Sinüs pi bölü ikinin değeri birdir. bir ile biri topladım. Sonuç iki. Bize iki noktasını verdiği için E şıkkı bu fonksiyonun grafiği olabilir.